Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Yine zor ve yoğun bir haftanın ardından birlikteyiz. Ve her hafta azalıyoruz. Bu hafta sonu da her hafta olduğu gibi zorlanacağız arkadaşlar. Potada Batuhan var, Dilara var, Esra var, Barbaros var, Alican var ve Hasan var. İki etaplı yapacağımız yarışmada hepinize başarılar dileriz arkadaşlar.
Sağ olun. Evet, her pota zor. Mehmet Şef'in dediği çok doğru. Azalıyoruz artık burada, herkes ciddi şampiyon adayı. Fakat bu gece bir de teknik olarak zor çünkü ilk kez pota 6 kişi.
Evet.
Daha önce hep diyorduk ki 7'de bir riskiniz var. Artık bugün itibarıyla bu gece bildiğimiz bir şey var ki eve gitme riskiniz 7'de 1 değil 6'da 1. Bu da daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. Tabii bu hafta neden 6 olduk? Çünkü takımlar 6 kişiydi. Mavi takım 3-0 kaybedince son gün bir eleme oynandı ve Cemre ile Esra potaya gitti. Doğal olarak iki kişi olunca da sadece birini yollayabildik. Daha sonra dün de bireysel oyundan Batuhan, ben siz ne zannediyorsunuz siz kendinizi dedi.
Ben siz olmaz.
Öyle ben siz hayırdır dedi.
Kaptan gemiyi kurtardı şefim.
Hayırdır dedi, ben kaptanım diye. Ben siz pota mı yapacaksınız?
Geldim. Barbaros çok istedi, onun için geldim biraz da.
Gel.
Alican istedi, Alican.
Ali Kaptan
Yok be, ben sonradan istemedim abi.
He
da öyle.
Önce gelsin dedim, sonra üzüldüm.
kardeşim he, hadi. Kumda boncukla oyna sen yavrum.
Ali Kaptan'la Barbaros yaveri.
Hadi. Hadi. Hadi kumda oyna, kumda. Hadi canım. Sen 3-0 yen, ondan sonra gel buraya.
Barbaros belki seni göndermeye gelmişimdir buraya.
Tabii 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 canım. Kumda oyna, kumda kumda. Hadi.
Yine her şey yolunda giderse ilk etaptan 2 kişi çıkacak. İkinci etapta yine 4 kişi oynayacağız. Yani burada artık neredeyse dokunulmazlık gibi oluyor şefim.
Burada çıkmak zor. Burada çıkmak zor şefim.
Dokunulmazlık gibi oluyor yani.
Evet Batuhan, güzel bir haftanın ardından Barbaros'un dediği doğru.
Evet şef.
Yani güzel bir hafta geçirdin gerçekten. Yani kaptanlıkta çok istememene rağmen Alican seni kaptan seçti ama güzel bir hafta çıkardın. Şimdi de potadasın. Neler düşünüyorsun?
Mavi takımdaki herkes, yani mavi takımdaki 6 kişiyi, pardon 5 kişiyi potaya gönderdim. Şimdi birini elemeye geldim takımdan. <laughs> Takımdan biri gitmesin diye. Şef şaka bir yana keyifliyim. Güzel bir yemek yapacağım.
Yapamazsam ikincisini sizin verdiğiniz tabağa daha iyisini yapıp yukarı çıkmaya çalışacağım.
Bu hafta gerçekten biz de farklı bir Batuhan gördük. Çok daha istekli, çok daha odaklanmış bir Batuhan.
Evet.
Eğer bu hafta elenmezse, haftadan itibaren farklı bir Batuhan olacak mı yoksa la aynı böyle bir şey yani eğlenceli Batuhan olacak?
Şef. Ya aslında Alican beni biraz içimdeki enerjiyi açığa çıkardı. Yani hırslandırdı ve şey yaptı. Demek ki çok fazla hırslanamıyorum herhalde. Bulunduğumuz bilmem ortamdan, ekipten, arkadaşlarımdan dolayı. Veya beni hırslandıran bir şey yok diye düşünüyorum. Tamamen kendi yemeklerimle yapmaya çalışıyorum. Alican gerçekten beni çok hırslandırdı kaptanı seçerek. Cidden kazanmak istedim yani. Alican'ı yenmek istedim. O takımdan insanları potaya göndermek istedim ve ona göre de oynadım. Bu tabii haftaya olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle gazla çalışıyorum herhalde. Gene arkadaşlarımdan biri beni gazlarsa yapıştırır geçerim diye düşünüyorum. O yüzden bilmiyorum yani. O biraz daha şeye bağlı artık. Sürece bağlı ama çıkan yemeği ben gene en iyi şekilde yapmaya çalışacağım.
Zaten 3-0 kazanan kaptanı takımda genelde kimse eleştirmez. Neyini eleştireceksin ama senin takımın senden özel olarak memnundu. Bir şey söylemek isteyen var mı yukarıda yani kaptan olarak?
Şeyim ben söylemek istiyorum.
Lütfen söyle.
Batuhan'a çok teşekkür ederiz. Bizi hafta boyu gazladı. Bizim için de potaya girdi. Allah razı olsun ondan.
Bu çocuk daha ne yapsın?
<laughs> Allah razı olsun.
İnşallah ilk turdan çıkar şefim. Kalbimiz onunla.
İlk turdan çıkar ya.
İnşallah. Bugün de böyle hafiften bir gazım var bu arada, yok değil.
Bu hafta giden maviden olur.
Şimdi ben sürpriz yumurtayım. Sizi böyle şaşırtmaya devam edeceğim. Yemek yapmaya devam.
Mutlu oluruz. Başarılar Batuhan.
Teşekkürler şef.
Dilara, hala yalnız mı yürüyorsun?
Evet.
Geçen hafta gösterdiğin performanstan memnun musun?
Bu hafta bence sezonun benim adıma en başarılı günlerinden bir tanesini yaşadım. Yani o yüzden bireysel performansımdan memnunum hafta içerisindeki. Fakat takım oyununda çok iyi gittiğimi söyleyemem. Genel olarak takım olarak iyi gitmedik zaten. Ve sonuç olarak da buradayım.
Hala yalnız mı yürüyeceksin?
Hep yalnızız. Hep yalnız yürüyeceğim. Yani buraya, bu kapıdan içeri girdiğin andan itibaren duygularını dışarıda bırakman gerektiğini ben biraz geç öğrendim. Ama öğrendim. Böyle olması gerekiyor.
Bunu daha iyi yapabildiğini düşünüyor musun? Çünkü aynısını 2 sene önce de özellikle Burcu'yla bir aranızda sıkıntılar oldu bazı. Sonra çözdünüz ama mesela bu sene geldiğinde diyordun ki keşke hiç bunlar olmasaydı da işime konsantre olsaydım. Bu sene daha konsantre misin?
Kesinlikle öyleyim. Çünkü gün sonunda hep şöyle düşünüyorum. O sezonda ben 5. olarak elenmemiş, ceketimi sadece koluma asıp buradan gitmemiştim.
Giymek bana nasip olmadığı için ben bunun üstüne çok düşündüm, çok üzüldüm. Neden bıraktığımı düşündüm, ne yaptım, neden psikolojik olarak bittim. Hepsini düşünmek için çok uzun zamanım oldu. Yani bunu yaşadığım için şu anda tekrar aynı şeyi, neyi yaşamak istemediğimi biliyorum. O yüzden kendimden eminim.
Burcu'yla bir hem iddianız vardı hem de atışıyordunuz. Bu sene de Cemre'yle böyle. Bir düzelme olacak mı Cemre'yle aranızda?
Atışmak demeyelim. Yani atışmak iki taraflı olan bir şeydir diye düşünüyorum. Artık o tek taraflı benim tarafımdan o iş bitti yani. Ben herhangi bir tepki vermiyorum. İşte ne bileyim Cemre'yi göndermek için özel bir çaba sarf edemem. Öyle bir vaktim yok benim. Veya buradaki herhangi bir kişiye üstüne odaklanacak bir vaktim yok. Kendime odaklanmış olmam lazım ki kazanayım. O yüzden sadece kendime odaklıyım. Öyle biriyle, herhangi biriyle aramda bir husumet olamaz diyeyim. Ama ve lakin insanlar bana nasıl gelirse her zaman öyle gideceğim.
Ya diğer bir şey merak ediyorum ya. Özellikle aslında bu Cemre tam değil de daha fazla Esra'da bu söylenen bir şey var. Yani biz kadın, sadece 3 kadın kaldı artık yani yarışmacılar arasında ve diyorum ki ben şey yani biraz daha kadın kurma taraftadayım yani. Sen bu kurma hissediyor musun?
Yok, hissetmiyorum. Yani ben şöyle düşünüyorum. Cinsiyet fark etmiyor benim için. Yani öyle düşünmüyorum. Aynı düşünmüyorum. Yani şu anda sadece şunu düşünüyorum. Kim en iyiyse, mesleğinde kim en iyi şekilde yapıyorsa, kim iyi tabaklar çıkartıyorsa, kim iyi yarışıyorsa onlar kalsın. Kadın veya erkek benim için fark etmiyor açıkçası.
Peki. Başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Esra, sen bir kadın dayanışması için burada özen gösterdiğini biliyoruz.
Evet şef.
Oylamalarda bunu da fark ettik. Dilara diyor ki yani kadın dayanışması değil konu. Yani tabağını yapan yürür. Sen neler söyleyeceksin bu konuda?
Ben Dilara'nın fikirlerine saygı duyuyorum. O onun görüşü, benim görüşüm daha farklı. Herkes aynı pencereden bakamaz, bakmak zorunda da değil. Dilara'nın söylemesiyle en güçlü olan, en iyi olan, en iyi tabaklar yapan burada kalsın diyor. Ama şöyle de bir durum var. Birçok güçlü, birçok iyi tabak yapanı, iyi tabaklar çıkaranı da görüyoruz. Burada bence en iyi yapmak değil.
Ya burada yoklar diyorsun onlar.
Hayır, stresini kontrol etmek. Bazen en ufacık hatayla insanlar gidebiliyor. Bunu biz Ayaz'da da gördük. Sosunu attı. Büşra'da gördük, çember unuttu. Gibi gibi. Ben burada inanmıyorum ki güçsüz bir insan yok.